Çık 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 gider gelir, ses gider, davranışlar değişir, konsantrasyon bozukluğu
Kesinlikle.
İyi, yengeçler mutlu oldu mu?
başlar.
İki saattir yengeçlere.
Evet.
Haber müdürümüz Serhat Bey, siz hangi burç? Yengeç. Mutlu oldunuz mu?
Heh. Yengeç erkeklerinde
Sinirlenecek misiniz? Bir şeyler olacakmış falan filan. Tamam, çok sinirlendim diyor.
çok sinirlendim.
<laughs> Haber müdürü ya, hep sinirli o zaten. Şimdi ne yapıyoruz? Bir flash haberimiz varmış. Onun e, görüntüleri var. Suat Aydoğan bizi izliyormuş. Sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Suat Aydoğan'la yaptığımız çekim daha sonra yayınlanacak. Bunu da bekleyin diyoruz. Ama şimdi flash haber.
Geçenlerde her, kermesten bir çanta aldı. Çok güzel. Hani bir daha buraya gelirlerse e, podyumda yürürken de soracağım onlara bir çanta nereden, böyle hazır çanta yok. E, kermesten almaları gerekiyor ben.
Ya bayılıyorum Nişantaşı kermese ya. Yemin ediyorum olay olay feda oluyorum.
Çok güzel.
Hani e, senin örnek olman ya, sen bence abartmaya gerek yok. Ex mankensin.
Sen neden benimle böyle konuşuyorsun? Her seferinde bana bir garez, kin, kin falan var.
Hayır, garezim yok tatlım benim bebeğim. Yani, yani yaşın belli, sen olmuşsun sen.
Ya bak bak el mel yapma kardeşim, manken misin yani, catwalk falan, sokakta bile böyle yürüyorlar. Kardeşim ben inanamıyorum bunları yani.
Uğurkan.
Nişantaş podyum gibi olmuş yani, kardeşim konuş ya.
Uğurkancığım, opak çorapları biz televizyondan bağıra bağıra söylüyoruz. Hala giymiyorlar. Yakışıyor bayanlara. Giyin artık şunu, giyin.
Ya giymesinler yani, o garson demin çay getirdi, o bile ufak çoraptan giymiş, giymesinler yani.
Kutsal sevmiyor ben. Ben at kuyruk seviyorum. At kuyruk.
Ya good mood yani olmamış ki yani, good da olmamış yani, bir fizik var bir fizik var yani, değil mi Hakan'cığım?
Er, erkek müsaade erkekler e, kırk saçı falan sever.
Kardeşim konuş.
Yalnız mesela, mesela şöyle anlatmak istiyorum. Hani giydiği opak çorabı bence tişörtüne uydursaydı eğer, ayakkabıyla birlikte çantası, kemeri bir takım olsaydı olabilirdi.
Yani biz ya bugün ne desem ne giydirsem kime ne söylesem olmamış ya.
Sen çok konuşuyorsun bazen. Sus bir sıranı bekle.
Ya kardeşim.
Hiç müsaade etmiyorsun bize.
Sıranı bekle ya.
Ya kardeşim ne uzun etek giyiyorlar, yemin ediyorum içine girsem ben yaşarım yani.
Bir sus. Okan, Okan.
<laughs>
Bak işte budur. Ve gördün kız da at kuyruk. Ben başlattım o da at kuyruk, at kuyruk güzel oldu. Güzel oldu. Ben bitirdim, beğendi kızı.
Ya ne var işte, ben de gözlük takıyorum öyle rengarenk göz, herkes takmalı yani, bütün dedem medem de eskiden takardı yani. Erkeğe her şey yakışıyor. Hakan'ım ya, çak Hakan. Hakan Türkiye'ye yeni bir moda akımı başlattı, anlıyor musun? Hakan Türkiye'de önemli bir moda akımını başlattı. Erkeğin e, daha kreatif olması gerektiğini, daha nişantaşlı olması gerektiğini. Çak Hakan'ım çak, bak vuruyorum.
Sen de.
Ya.
Yaptığın müziklerle beraber çok uygun, böyle çok güzel um, e, şey bul, koreografi bulursun. Sen çok başarılı bulursun.
Evet.
buluyorum seni bu konuda. Yani üstüne yok.
Ya evet. Doğru söylüyorsun İvana ya. Ne yolda yürüyemeyeni biz nasıl yürüttük? <laughs> Daha yolda yürüyemiyor, ben onu yürüttüm.
Evet, evet. Geçenlerde benim podyum işinde yaptığımızda defilede e, he, yani şey e, elini çek ayıp olur. E, kendisi yaptı koreografi.
Benim bir kızlarım var yani. Herhalde yayınlanır değil mi? Kafeden de olsa. Çağla, e, Tuğçe, e, Cansum'a buradan çok kafeden de olsa çok selamlarımı iletiyorum yani.
Çok,
Kafeden, kalpten, kafeden sonra.
Kardeşim. Kalpten, kalpten olsun, kalpten olsun yani.
çok güzel. Ben ben oğlum oğluma e, selam söylüyorum.
E,
Ben, ben, pazar günü beraber olacaktık ama maalesef işte toplantı o yüzden ben şey yapamıyorum.
Ben de ailemi kucak dolusu öpüyorum buradan.
Kıldı.
kızlarım ya, benim kızlarım onlar.
Ah.
Bak bak bak, pantolon çürümüş resmen. Anlıyor musun? Yırtılmış <laughs> pantolon. Bunu giymiş yani, anlıyor musun?
Ben
Hak, fena gömlek bak, gömlek iki bin beş yüz kez yıkanmış makinede. Anlıyor musun? Onu giymiş yani. Bak böyle, bu beyaz değil, bu beyazdan çıkmış bu. Bu artık kapkaraya dönmüş yani, anladın mı? Üstü adamın dövmesi bile kötü kardeşim. Ya kızlarıma tekrar selam söylüyorum. Çağla, Tuğçe, Kazaz. Üçünüze selam olsun Kazaz babanız.
Kardeşim sen kafe diyorsun, ben sokakta geçiyorum. Ne diyorsun sen ya?
Kardeşim programda ben bunları yorumluyorum.
Ne diyorsun? Ne, ne programı ya?
Alıştım, ağzım alıştı.
Abi bir dakika, kavga, kavga yok, kavga yok, kavga yok, sinir, kavga yok, kavga yok, kavga yok, sinirlenmeyin.
Ağzım alıştı ya. Ağzım alıştı. Sen ne diyorsun kardeşim? Kardeşim.
Ay ben çok kötü oluyor bence bu, bayılıyorum.
Gece çok eğlenceli, unutalım bitirmeyi. Sormadan koştum sana, ayak değil bu kalp sesi. Uykuyu düşünmedi, elindeki kalbi tutamadım gitti. Bunun nesi garip, bitti dedim bitti. Her şeyi yapmakla kalmadım, adını aldım, içine koydum. Şarkıda sana emeğimden, senin kalbine bir şey olmuş. Ne olmuş aşk?
C ile Tatlım Benim talihlisi Suat Aydoğan'la buluştu.
Dürtü şeytan, iflah olmam, ağzıma geleni söyledim mi? O.
Heyecanlı mısın?
Stüdyoda neler yaşandı?